Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Fatihler Sultan Mehmet dizisinin elli dokuzuncu bölümüyle ilgili tüm merak edilenleri anlatacağız. Herkesin aklındaki soru şu: elli dokuzuncu bölüm fragmanı neden hala yayınlanmadı? Dizi gecikecek mi yoksa planlandığı gibi kendi vaktinde mi ekrana gelecek? Bu konunun perde arkasında oldukça üzücü bir olay yatıyor. Geçtiğimiz günlerde Türk Silahlı Kuvvetlerine ait bir Lockheed C yüz otuz Hercules tipi kargo uçağı Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönerken Gürcistan sınırına yakın bir bölgede düşerek paramparça oldu. Bu elim kazada uçakta bulunan yirmi kahraman askerimiz şehit oldu. Bu milli yas havası nedeniyle dizinin tanıtım çalışmalarının ve fragmanının kısa süreliğine ertelendiği düşünülüyor. Yapım ekibi büyük ihtimalle bu trajedinin ardından ülke genelindeki hassasiyet sebebiyle tanıtım faaliyetlerini durdurdu. Ancak hayranların içi rahat olsun, Fatihler Sultan Mehmet dizisinin elli dokuzuncu bölümü planlandığı tarihte ekranlara gelecek ve bölümle birlikte birçok büyük sır da açığa çıkacak. Şimdi gelelim asıl meseleye, yani dizinin son sahnelerinde gündem olan Vlad'ın ihaneti meselesine. Zeynel Ağa, Vlad'ın bir süredir gizli bir oyun çevirdiğini fark etmişti. Hatta Korço Doğan bile onu uyarmış, bu işin tehlikeli olacağını söylemişti. Fakat Zeynel Ağa gerçeği ortaya çıkarmaya kararlıydı. Çünkü o artık Vlad'ın Osmanlı'ya ihanet ettiğini kesin olarak öğrenmişti. Vlad kendi ihanetinin deşifre olacağını anlayınca şeytanca bir plan yaptı ve Zeynel Ağa'yı haince şehit etti. Bu sahne yalnızca bir karakterin ölümü değil, aynı zamanda Sultan Mehmet'in çevresindeki ihanet zincirinin yeniden alevlendiğinin işaretiydi. Peki Vlad ne zaman yakalanacak? Görünen o ki bu hain Pontus'un fethi gerçekleşene kadar perdenin arkasında entrikalar kurmaya devam edecek. Ancak Pontus fethedildiği gün Vlad'ın sonu da resmen başlayacak. Çünkü o gün Sultan Mehmet artık onun maskesini tamamen düşürecek ve tarihe geçecek bir hesaplaşma yaşanacak. Hayranlar şimdiden merakla bu anı bekliyor. Son bölümdeki reyting artışı da bunun bir kanıtı. elli sekizinci bölüm önceki haftaya göre daha yüksek izlenme oranı yakalayarak dört nokta beş reyting puanı elde etti. İzleyiciler bölümü heyecanla takip etti. Özellikle Sultan Mehmet'in stratejik planları ve Vlad'ın artan öfkesi sahneleri daha da etkileyici hale getirdi. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. elli dokuzuncu bölümde neler olacak? Tahminlere göre yeni bölümde Sultan Mehmet'in hem iç hem dış düşmanlarına karşı büyük bir hamle yaptığını göreceğiz. Pontus seferi yaklaştıkça dizideki tempo da artacak, ihanetler daha açık hale gelecek. Vlad'ın oyunları artık uzun süre gizli kalamayacak. Sultan Mehmet'in keskin zekası ve adalet duygusu sonunda Vlad'ı köşeye sıkıştıracak. O dokuz bölümde muhtemelen Zeynel Ağa'nın ölümü sonrası sarayda büyük bir sarsıntı yaşanacak, herkes birbirinden şüphe edecektir. Sultanın çevresindeki güven duvarı çatlamaya başlayacak ama bu kırılma aynı zamanda Vlad'ın sonunu getirecek olayların da başlangıcı olacak. Seyirciler için bu bölüm hem duygusal hem tarihsel olarak oldukça güçlü sahnelerle dolu olacak. Çünkü bir yandan bir kahramanın şehadeti, diğer yandan bir hainin sonunu hazırlayan olaylar zinciri anlatılacak. Tüm bu gelişmeler Fatihler Sultan Mehmet dizisini sezonun en dikkat çekici yapımlarından biri haline getirmiş durumda. Yapımcılar dizinin ilerleyen bölümlerinde hem fetih sahnelerinin büyüklüğünü hem de karakterlerin psikolojik yönlerini daha derin işleyeceklerini söylüyorlar. Yani izleyiciyi sadece savaş sahneleri değil, karakterlerin iç dünyasındaki büyük çatışmalar da bekliyor. elli dokuzuncu bölümde Sultan Mehmet'in devlet ve adalet anlayışının yanı sıra liderliğinin insani boyutuna da daha fazla yer verilecek. Zeynel Ağa'nın şehadeti sultanın kalbinde derin bir yara açacak ama aynı zamanda bu kayıp onu daha kararlı bir hale getirecek. Artık sadece bir padişah değil, adaletin sembolü olarak karşımıza çıkacak. Öte yandan Vlad'ın sonu da yavaş yavaş yaklaşacak. Onun için kurtuluş artık imkansız hale gelecek. Çünkü hem kader hem de tarih artık onun aleyhine dönmüş durumda. Dizinin ilerleyen dakikalarında Sultan Mehmet'in hainlere merhamet yoktur sözünü bizzat uyguladığını göreceğiz. İşte dostlar, bütün bu gelişmeler elli dokuzuncu bölümün neden bu kadar merakla beklendiğini açıklıyor. Fragman gecikse de içerik bakımından izleyiciyi bekleyen sahneler çok daha güçlü olacak. Bu yüzden siz de yeni bölüm yayınlanmadan önce tahminlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Sizce Sultan Mehmet Vlad'ı nasıl cezalandıracak ve Pontus'un fethi hangi stratejiyle tamamlanacak? Görüşlerinizi bekliyoruz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda Fatihler Sultan Mehmet dizisinin yeni bölümünden daha çarpıcı detaylarla buluşmak üzere.